Merhaba, Yeni Nesil Lider Akademimizin ilk ürünü Yeni Nesil Lider Dönüşüm Programı. Yeni Nesil Lider Dönüşüm Atölyemiz minimum 10 yıl iş deneyimi olan tüm yöneticilere, iş sahiplerine ve yönetim ekiplerine açıktır. Atölyemizin amacı dünyada en karlı işletmelerin CEO'larının kullandığı olmazsa olmaz 9 yeni nesil liderlik yetkinliğinin zihnin analitik ve duygusal zeka dengesini ve biz bilincine hizalanmasını sağlayarak öğretmek ve uygulamaya geçirilmesine yardımcı olmaktır. Yeni nesil liderliğin 3 tane bileşeni var. İlki yeni nesil liderliğin tanımı. Bu tanımı anlamadığına emin olmalısın. Zira yeni nesil liderliğin sert ve yumuşak olmanın ötesinde bir tanımı var. Bu tanımı kavrayacak ve deneyimleyeceksin. İkincisi ise yeni nesil liderlikte zihinden duyguya geçiş. Yeni nesil liderliğin zihinle değil de duyguyla yapıldığını söylesem ne hissedersin? Duygusal zeka ile duygu yönetimi, kriz ve çatışma yönetiminin garantili metotlarını keşfedeceksin. Bu keşifle de biz bilinci olan WEQ'ya geçişini kolaylaştıracak ve varoluşun 4 boyutu zihin, beden, duygu ve ruhsal boyutlarda da hizalanacaksın. Üçüncüsü ise yeni nesil liderlikte mutlu ve verimli ekip kurmanın formülünü öğrendiğinde daha az saat çalışıp daha fazla gelir elde edeceğinden emin olabilirsin. Tüm bunların ve daha fazlasının yanıtı programımızda seni bekliyor.